Leaving blood on the pavement. If you're up against me, then you better be praying, 'cause I'll keep punching till my knuckles start breaking. I'll keep going through the blood that I'm tasting. I won't stop till they've all seen greatness. The battle for my world just started, I've been waiting. Villains and heroes, only time will tell who will win and who will fail. Villains and heroes, no, there ain't no one else. Pick a side or by yourself.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hocam gördüğünüz gibi Jinx'in pahalı kostümünü aldım. Kostüm hareket ediyor burada bile. Savaş kedisi Jinx'in en pahalı versiyonu bu. Bir gece Aylin benim hesaba girmiş benden habersiz. 14.000 15.000'e yakın çekirdek basmış hesaba. Çok pahalı bu arada. Ve bu Jinx'in özel seri olanını almış. Tabi bunun yanında o etkinlikten, hani çarktan bir sürü kostüm geliyor. Oradan 30'a yakın kostüm almış. 20-30'a yakın bir kostüm almış. En sonunda da bu kostümü çıkarmış. Yaklaşık 14.000 15.000 çekirdek harcamış. Scely YouTuber mı? Kanka Allah rızası için şu ismimi doğru yazın bir kere ya. Bir kere ya. Şu L'yi C'den sonra koymayın, gözünüzü seveyim. He ama bu çakma. Olsun. Olsun olsun. Her yerde çakmalarımız var. Biz de kendimizin çakması olalım, hiç sıkıntı yok. Her neyse, videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın ki daha güzel videolar gelsin. 56.000 aboneye doğru giderken siz de neden yardımcı olmayasınız. Bu arada E ile başladım, çaktırmayın, yanlışlıkla E açtım. Şimdi verdim W'ye. Normalde WQE başlıyorum ben ama yanlış oldu konuşurken. Şimdi hocam Jinx'in en pahalı kostümünü aldık. Aylin almış. Aylin aşk kokuşku bir hanımefendi olduğu için biliyorsunuz. Böyle şeyleri seviyor. Hem kendisini almış hem bana almış. Tabi bu çarkta da bu kostüm alınca size bir sürü hediye kostüm çıkartıyor. 20-30'a yakında kostüm çıkartmış. Oynamadığım şampiyonların yarısı full kostüm olmuş. Hesapta 300'e yakın kostüm var. Oyunda zaten 400 kostüm var ve bunların 250'sini ben almadım. Hepsi sağdan soldan hediye. Riot'tan geliyor, Turşu atıyor, Serhat atıyor, Aylin atıyor, Hasan atıyor. Herkes bir şeyler atıyor. Oynamasam bile kostümler fulleniyor abi hesapta ilginç bir şekilde. Her neyse hocam, şunu keseriz. Bastım ona bitkinlik. Satıyorlar gibi. Yat aşağı. Dön Lulu'ya. Oğlum öldürecek. Ay. Nami vurması ölüyordum. İyi ki vurdu. Aldı kill, hiç sıkıntı yok. Draven'ın pasifini almış olduk. Gayet güzel. Draven'ın oyunu burada biter. Bu saatten sonra buranın üstünlüğü bize gelir aga.
Her neyse arkadaşlar, base atma efektimiz de bu şekilde. Bu kostüm çok pahalı. Bu kostümün olayı loading ekranında kostümün hareketli çerçevesi.
Bir sürü kemer takıyorum.
Ne yapıyorsun lan Rammus? Hareketli çerçevesi var. Biliyorsunuz Mobile Legends'da epic kostüm ve üstündeki kostümler loading ekranında hareket ediyor. Wild Rift'te de hemen hemen Mobile Legends'a benzetmeye çalışıyorlar. Bence çok doğru bir karar. Bu sizin arkadaşlar oyun hissiyatınız, zevkiniz bilmem ne falan değildir. Ticari zekadır.
En kötü ne olabilir ki?
Ticari zeka nedir? Kullanıcı, oynayıcı, oyuncu ne isterse onu yapmak zorundasınız ki oyuncu kazanasınız.
Bakma. İsteyerek oldu.
Mobile Legends yıllardır mobil oyunun zirvesini yaşıyor. Mobil MOBA sektörünün zirvesini yaşıyor. Wild Rift çıkmasına rağmen Mobile Legends'ın önüne geçilemedi. O kadar davalar falanlar filanlar yapıldı ama hala günümüzde Mobile Legends milyonlar oynanıyor.
Umursamaya çalışıyorum ama yok, olmuyor.
Hala milyonlar izleniyor yurt dışında. Bizde izlenmese bile.
Gel sana güzelinden bir kurşun dökelim.
Bizde de 100 bin 150 bin bir izleyici kitlesi var arkadaşlar Türkiye YouTube'unda. Benim Mobile Legends'tan arkadaşlarım 30 bin, 40 bin, 50 bin, 60 bin izleniyorlar rahat rahat. Yani güzel bir izleyici kitlesi var. Bilgisayar LoL'den daha çok izleniyorlar bu arada.
Hadi ateş edelim artık.
Şunu dürtelim. <clears throat> Demek ki yapılması gereken bu şekilde. Her neyse, bu kostüm çok bana uygun değil. Aylin aşk kuşku hanımefendi olduğu için kendisine uygun ama benim gibi delikanlı taş fırın erkeği bu tarz kostümler oynamaz.
Seni az önce planladım.
Direkt Yıldız <laughs> Muhafızı oynar diyormuşum. Yıldız Muhafız Jinx gayet gerçekten güzel. Bu kostümün de skill efektleri aşırı hoş. En azından pahalı. Rakibe bir korku verecek bir kostüm. Çok dürtüyor ya. ADC mainseniz, Jinx OTP'seniz, tüm ADC kostümlerini açmak istiyorsanız bunu alın. Ama Jinx'le alakanız yoksa benim gibi almayın. Oynarız. Nice ulti lan. Ölme. Ölme sakın. Çok iyi. Çok iyi ölmedi. Nami ölse Draven pasif alacaktı. Çok nice oldu kanka burası.
Ya patlatayım gitsin.
Bayağı iyi. Hemen bir base atıyoruz. Temizinden bir base.
3 tane silahım var.
Fırtına biçenimiz bitti. Şöyle bir ende bir ulti deniyorum.
Özür mü diyeceğim?
Tutarsa. Nasrettin Hoca'ya tutarsa demiş ve bir adımlık mesafeyle tutmadı. Canımız sağ olsun.
Yumruk ama cips diyor tabii ki.
Hiç sıkıntı yok. Güzel. Güzel. Şimdi hocam. Durumumuz gayet güzel. Bu kostüm ne diyorduk? Bu kostüm gayet güzel. Ses efektleri falanlar filanlar ama 14.000 15.000 çekirdeğe vermenize değmez. Main'iniz değilse. Hiç değmez.
Şaka, vurdum bile. Bir bakalım dinledin mi?
Şurayı da pushlayalım. Buradan gelecekler.
Doğru cevap. Hayır.
Yokmuş orada kimse. Yani anlayacağınız şey, burayı da pushla. Ya, Draven'a kill verdiniz ya. Adamlar buradan aşağı yürüdü. SS vermedik. Verilir miydi? Verilmez miydi o SS? Neyse, vurabildiğimiz kadar vuralım.
Haydın ama.
O hepsi bize geldi.
Ben mi deliyim? Sen bir de kız kardeşimi gör.
Ben kaçarsam Nami'yi salacağım. Saldım. Kanka seni saldım. İkimiz birden öleceğini sadece sen öl. Draven ölmesen ne olur? Güzel.
Güzel, bayağı bir dürttüm. Dragon var. Dragon fight çıkacak. Şu 120 kareye çektim oyunu.
Ay kusura bakma. İsteyerek oldu.
Güzel. 60 FPS'te telefon can çekişiyor biliyorsunuz. İstanbul sıcak. Benim telefon 120 Hz bir telefon. Yani 120 FPS'e destekleyen bir telefon. 60 FPS alınca ekran 120 FPS olunca, yani ekran 120 Hz. Telefon 60 FPS'e çekince gözüm kanıyor. Bana geliyor. Tamam. Yani bir uyumsuzluk yaratıyor. Dragon'a girebiliriz bu arada. 60 Hz ekranla 120 Hz ekranla 60 FPS oyun oynayınca gözünüz alışamıyor.
Aydın ama.
Bir kasıyormuş gibi geliyor.
İyi bakalım dinledim mi?
Bu sefer oyunu da 120 FPS'e çekip ekran da 120 Hz olduğu için birbirini dengeliyoruz.
Doğru cevap. Hayır.
Bu sefer iPhone 13 Pro'da ya da 14 serilerinde 120 sabit gelmiyor. Fight çıkacak.
Okyanus hepsini bil. Gel sana güzelinden bir kurşun ekelim.
Öldü mü o? Güzel. Ignite öldü. Devam. Ah be. Dragon alamadı. Manam, canım, hiçbir şeyim yok. Burası bariz lose'du da hani o smite. Aa, erikleri sen niye yedin? Base atıyorum. Bura bariz lose'du da Dragon smite fight'ını bizimki alsa çok worth olacaktı. Zaten lose'du burası.
Yumruk manyak. Vurma Jinx diyor tabii ki.
Brand'in canı az. Şöyle ya tutarsa bir ultisi.
Bak ne yapacağım.
Tutar mı? Uf, headshot. Üşenmezsem buraya bir headshot. Ses efekti gelir. De büyük ihtimal üşenirim.
Silahlar insan öldürmez.
Üşenmezsem koyarım.
Tetikleri çekilene kadar.
Nami pushlama kanka, beni bekle.
Çekilince de herkes ölür.
Ben ADC main değilim arkadaşlar. Oynayabildiğim ADC'ler işte Ezreal, Jhin, Kai'Sa falan. Bunları çok iyi oynarım. Jinx'le hiç aram yok.
Şey diyecektim ama neydi?
İddiam da yok. O yüzden kötü Jinx oynuyor olabilirim. Hiç problem değil. Yani maksat size videosunu çekeyim. Aylin çok ısrar etti. O kadar para verdim, aldım. Hani videosunu çekelim ya da çeksen falan diyor. Burayı adamlar koridorda çok dayak yedi. Artık orman kesiyorlar.
Cız.
Adam öldü Rıza Babala.
Okyanus hepsini bil.
Nice oğlum.
Cız.
Nice oğlum. Öldü o. Ulti attı. Lulu'nun ultisi yok. Güzel dürtüyoruz. Kendi kulelerin altında kesiyoruz adamları. By the way. By the way. Alırız kuleyi.
Cız.
Güzel. Devam buraya. Draven flash. Lulu da flash. Hiçbir şeyleri yok. Nice oğlum. Bitkinlik attım, ölme. Kaç topuk. Topuk. Oo, Kayn da burada. Bu ne kanka ya? Oo. Bu ne abi? Kayn burada, Yone burada, Draven burada, Lulu burada. Lulu flash attı, Draven flash attı, Lulu heal bastı, Lulu ulti attı. Takım ne yapıyorsunuz ya?
Dayak yiyen bir takımla oyun oynuyoruz. Fizz'in durumu kötü. Rammus'un durumu kötü. Rammus 5 kere ölmüş. 8 dakikada çocuk 5 kere ölmüş ya. Bayağı sıkıntı. Kestiniz abi onu. Ölmedi mi? Öldü. Güzel. Şöyle bir deneme ulti atıyorum oraya. Ya tutarsa güzel. En azından tutmuş oldu, ya tutmasaydı. Bir de böyle bak. O kule gider mi? Biz rakip kuleyi emeğimizle açtık. Fizz midde minyon kesiyor. Ben anlamadım ki Fizz'in midde bu oyunda görevi ne ya?
Şeytan doldurmadı. Ben doldurdum.
İnsan roam atar. Roam yok. Kill alma yok. Midde üstünlük yok. Neyse kule aldı. Gayet güzel. Kule aldığı için word sayıyorum kanka Fizz'i. Devam edelim buradan.
Ay hadi ateş edelim artık.
Şöyle pushla push push push. Tamam, mavin var mı senin? Yöne. Ha, aha. Tuttu Raven'ı. Tuttum. Lulu dibinde dolaşıyor.
Cız.
Bir daha tuttum. Bir daha tutarsam öldürür müyüz?
Bir dakika düşünüyorum.
Lulu öyle bir hareket hızı veriyor ki elemana. Buraya biri gelecek büyük ihtimal.
Hayır, çığlık atmak gerçekten işe yaramıyor.
Onun yanında biri olabilir. Draven'ın yanında. Evet, Yone geldi arkadan. Ve eriyim. Ne oluyor orada kral? Bir rastgele bir ulti çaktım.
Cız.
Aha, devam devam devam. Gel gel gel. Bitkinlik var.
Gerçekten çok iyi.
Nice oğlum. Nice oğlum, çok iyi. Tertemiz. Bu aralar sezon bitmesini bekliyorum arkadaşlar. 90 damga Challenger'ım.
Canını seven kaçsın.
90 damga Challenger olduğum için hani oyuna girip oynayasım gelmiyor. Efsane bir derecede de çok bayıyor beni. Havalar sıcak. Hani mobil oyun oynanmıyor. Eliniz terliyor, telefon ısınıyor, FPS düşüyor. Yani bir oyun oynarken o kadar soğuyorsunuz ki artık adamın oynayası gelmiyor. Ben de tüm gün Valorant Metin 2 oynuyorum. Valorant Metin 2 oynamaktan, Valorant ve Metin 2 oynamaktan şuradan bir red çalalım. Yere düşsün alalım. Elim o kadar soğumuş ki Wild Rift'te.
Bir hep hazır alamaya.
Yani telefon ekranında skill'lere, tuşlara basmıyor. 2 gün 3 gün oynamadım şurada. Aşırı soğuduğumu hissediyorum oyunu. Yeni sezona bekliyoruz. Ben Challenger'ı gördüm zaten bu sezon. 3-4 kere gördüm hem de. Oynarız buraya. Bir daha yat aşağı, çok güzel.
Ne düşüneceğim ya? Çok vakit gitti.
Zaten sezonun bitmesine şurada 15 gün 20 gün falan kaldı büyük ihtimal. O da öldü. Devam. Kayn gelecek. Şöyle bir ulti attım, boşa gitti lan. Kayn'ı al, bu Kayn'ı yat aşağı.
Tarzın ama.
Devam. Fiziği çalıyor ha.
Bir kemer.
Nice oğlum. Fena konum alıyorum gibi sanki. Benden ADC olur mu lan? Benim Ezreal'ım Kai'Sa, Jhin'im güzel ama. Diğer ADC'leri çok bilmem ne. Bu da ölür. Yat aşağı. Yat oğlum Assagi ya.
Bir kurşun dökelim.
Güzel.
Yone ne yapıyorsun lan? Flash attı ya. Bunu kes bari. Güzel. Güzel. Salalım artık burayı pushlayıp. Ben ormancı oynuyorum. Rakip flashları bana atıyor. Ben ADC oynuyorum. Rakip yine flashları bana atıyor.
Silahla mı doldursam?
Ne kanka bu? Diana oynarım. Tüm flashları ultime atarlar. Jinx oynarım. Yine tüm flashları bana atarlar. Yani farklı sistem diyeceğim. Video sarı dolar yiyecek küfürden. Demiyorum. Adam çok iyi, emin misin sahte olduğuna diyor <laughs> Ramos.
Yeni bir silah lazım.
Bu adam çok iyi oynuyor, nasıl sahte? O dragon da gitti. İkinci ejderi de verdik. İki ejder verdik rakibe. Üçüncüyü de verirsek Alt F4 çekip çıkacağız galiba. Oyun sonu ölmez bunlar. Bu arada karşıdaki Kayn elektrik ve rünü girmesine rağmen Darkin kastı la, çocuk Darkin oldu.
Seni az önce planladım.
Gölge olsa zaten bitmişti oyun dakika 6'daydı da. Darkin yaptığı için beni kesemiyor. Kaçabiliyorum rahat rahat. Gölge yapsaydı direkt tek atardı ki elektrik verle gölge oynanıyor zaten. Devam. Çok iyi. Flash attı abi adam yine ya.
Hadi ateş edelim artık. Boyu geçmiyor.
Şöyle bir flashla hop ah lan.
Bunu seven kaçsın.
Sion zıplatmasa benden yiyecekti. Devam. Bak nasıl yakalıyorum Kayn'ı, gördün mü? Gölge yapsaydı Kayn döner bize tek atardı. Bana tek atardı. Nami'ye atardı. Fizz'e atardı. Bir de elektrik verlün girmiş. Elektrik verlünle gölge oynanıyor. Diğer ürünün adı neydi? Unuttum kaç gündür oyun oynamayalı. Diğer ölümsüzlük müydü neydi?
Doldurmadım. Ben doldurdum.
Cellat mıydı? O ürünle girince de Darkin oynuyorsun. Yani Kayn yanlış ürün girmiş. Bu arada şunu çok net söyleyebilirim. Hemen baron alalım mı bir yandan? Gel barona kanka. Gir artık barona. Valorant'ta bronz 2'yim. Çok iyi bir Valorant oyuncusu değilim. Hatta hiç değilim ama her maç 25-30 vuruyorum bronz elo'da. Çünkü iyi oyuncu değilim. Yani maksimum oynayabileceğim benim gold falandır. Çok bilmiyorum Valorant'ı. Güzel aldık.
Çalışıyorum.
Yakala bunu. Nice oğlum. Buradan devam. Koydum bitkinliği kafasına. Kaçtım o. Şöyle bir ulti atsam yer mi? Koydum ultiyi kanka, yer mi? Üf yedi. Çok güzel.
Evet deliyim.
Hadi bitir oyunu.
Forum bile
Valorant'ta bronz 2'yim kanka. Çok iyi Valorant oyuncusu değilim. Yeni yeni Valorant oynuyorum. Aktif olarak yeni yeni oynuyorum. 25-30 vuruyorum. Valorant'ın bronz 2 elosu o kadar kaliteli ki. Hani ben bazen diyorum ki rakip Smurf mu acaba? Aşırı iyi oynuyorlar bronz 2'de bile. Hani diyorum lan bronz 2 böyleyse platlar, diamondlar falan Valorant'ta nasıldır?
Vereyim. Bir de kız kardeşimi gör.
Yani Wild Rift'in Challenger Elo 90-91 damga Challenger hesabıyım şu an. O kadar dandik oyunlar, dandik maçlar oynuyoruz ki bu Elo'da. Valorant'ın bronzu büyüktür Wild Rift'in Challenger'ı.
Bu oyuna acilen bir dereceli düzenlemesi gelmesi lazım. Gördüğünüz 90 damga 91 oldum. Bir tane de koruma verdi. 95-96 Challenger zaten şu an. Kasmayacağım.
Vurma Jinx diyor tabii ki.
Zaten Challenger oldum dediğim gibi. MVP olmuşuz. Çok güzel. İzlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Bu da böyle bir sohbet muhabbet videosuydu. 32K vurmuşuz. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.